Herkese selam arkadaşlar. Bugün Arm Wrestle Simulator'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi iki konuğumuz daha var. Birisi Alperen, birisi ise gördüğünüz gibi dört nokta sekiz Q A gücüm var. Bu da demek oluyor ki dördüncü bölgeye geçebilirim. Aynı zamanda Süper Rebirth de yapabilirim. Gördüğünüz gibi bu ikisi ne yapıyor? Gördüğünüz gibi üçüncü bölgedeyiz.
Allah Allah Allah!
Ve Atlantis güçlerini de bitirdim. dokuz nokta üç nokta dokuz Q A fazlasıyla bitirdim. Ve beş milyar kastık gördüğünüz üzere. Ne zamandır zıplıyorsun? Tamam yeter, zıplama artık. Gördüğünüz gibi U G C gelmiş bir tane. Bir şampiyonu yenmemiz, bir de Rogu'yu ayıyı yenmemiz. Bir de sezon pesinde on beşe gelmemiz lazım. Gibi buradan kasabiliyoruz. elli yumurta aç, bicep kaldır. üç tane de evcil hayvan yani Evolve'la. Bu da beş yüz yumurta aç, bin tane bicep kaldır.
Ama oha ya! Oha!
Süper Rebirth yapıp ikinci bölgede giveaway yani pet verme yapmayı düşünüyorum. Ayrıca çekilişi kazanan ortaya çıktı ve petleri veremedim çünkü çevrim içi olmadı. Çevrim dışıydı diyebilirim. Arkadaşlar prestij yapıyorum. Bütün güçlerim gidecek. Tüm güçlerim sıfırlanacak arkadaşlar.
Ulan gerizekalı.
Abi ne yaptım az önce? Süper Rebirth yapıyorum. Yapıyorum Süper Rebirth'ü. Süper Rebirth'imi Saç veriyor, gördünüz mü? Yaptım. Petler gitmedi ve hayır rankındayız arkadaşlar. İkinci bölgeye geçebiliyor muyuz? Bakacağım. Geçemiyoruz. bir nokta altı milyar. Gördüğünüz gibi on beş bin binimizi kastık. İkinci bölgeyi çok rahat açtık. Ha, ikinci bölgede olmuşken bunlara bir pet vermeyi düşünüyorum. Arkadaşlar coinler de gitti değil mi? İkinci bölgede takılan çok arkadaşımız var. Onlara pet vermeyi düşünüyorum. Gördüğünüz gibi çok rahat geçiyoruz. Niye böyle rahat? Arkadaşlar pet istiyorlar. İkinci bölgede oldukları için. Gördüğünüz gibi video sonu diyor. Niye? Gibi şuradan gücümüzü kasalım abi. Pet istiyorlar. Pet de beni boğacaklar abi. Gördüğünüz gibi üçüncü bölgeye geçeyim direkt.
Yeter lan yeter! Yeter!
Paran robotun karşısına üstüne çıkmış üçü de. Abi ne yapıyorsunuz? Robot tehlikeli. Arkadaşlar izimiz yok ya. Şuradan bir gece gökkuşağı izini alalım. Biraz hızlandık. Gördüğünüz gibi Süper Rebirth öyle bir işe yarıyor ki şu an. Gördüğünüz gibi dört T'de güç kastık. Arkadaşlar petleri bayağı güçlüymüş Alperen'in. Ayrıca bana bir abonem bana bir tane pet verdi. Gördüğünüz gibi iki yüz yirmi beş K'lık pet verdi. Bir tane de seksen binlikler falan verdi işte. Ona da gerçekten çok teşekkürlerimi iletiyorum. Alperen nereye gidiyorsun Alperen? Dur. Arkadaşlar U G C'yi de almayı unutmayın ayrıca. U G C'yi almanızı öneriyorum. Gördüğünüz gibi ilk Süper Rebirth'ümüzü yaptık.
Yaptım. Aa, öyle mi olmuş kanka?
Petlerime şöyle bir enchant basayım. Diyeceğim de. Evet, videoya selam deyin arkadaşlar. Abi Aha canlandı. dört kişi, hatta yüzde altmış arkadaşlık boost takviyesiyle yani takılıyoruz. Benim sezon pesim dört. Sezon pesi de kasacağım video dışında. Alperen de bayağı kasıyor yani. Ben bu kadar kasamam. Aga el gücü kasmanı önerdim ben. Kaç? Bak bir daha söylüyorum arkadaşlar. El gücü kasın, bicep kasmayın. A F K bronzu oyun atıyor. Autoclicker atsan atmaz ya. Autoclicker ayarlamak gerekiyor bazen. Fury Dominus'umuz ortada duruyor. Bende de var. Ve video dışında enchantlar basacağım. Kaç B kasmasın? Abi doksan B kasman yeterlidir. Aga sana trade atamam. üçüncü bölgedeyim maalesef. Abi ben yarın yüzmeye gideceğim. Saatler olsun kardeşim diyorum. Aga ben üçüncü bölgeye gidip boss'u yenmek istiyorum ama zorlanıyoruz arkadaşlar buna ya. Aa, arkamızdan birisi geliyor. Hala zıplıyorsun. Bu tarz videoları izlemek ve çekilişleri takip etmek için bu videoyu beğenin ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi Atlantis güçlerimiz sıfırlanmamış. Yaşıyor. Şimdi şuradan polis izinizi de alalım. Petleri veren Caner Kral, Eren'in profilini koyacağım. Onu da seviyorum. Adamdır.
Adam, vallahi adam, billahi adam.
Tüm takipçilerimi seviyorum. Bana yardımda bulunduğu için aboneme de çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar yeniyoruz bir ya. Arkadaşlar oyunda bir bug oluştu şu an. Bu nasıl bir bug? Bir bug'dan çıkalım abi. Ancak sizlere e, canlı yayın, giveaway yaptığım bir canlı yayın açsam, bunu da yorumlarda yazabilir misiniz? Dostum sizi üçüncü bölgeye geçireceğim şimdi.
Aynen aynen. Aynen.
Ve Süper Rebirth taktiklerini de biraz ezberlediğim için ve bu giveaway'de çoğu kişiyi üçüncü bölgeye geçirebileceğimi düşünüyorum yani. Arkadaşlar Süper Rebirth'ümüzü, ikinci Süper <laughs> Rebirth'ümü daha yaptım.
Dur oğlum dur.
Şu an bana kızıyor olabilirsiniz.
Ya sen ne biçim insansın?
Arkamda bekliyor. Arkadaşlar ikinci Süper Rebirth ne işkence bir şeymiş arkadaş. Arkadaşlar benim adım artık Süper Rebirth Sünger. U G C'yi almak gerçekten çok zor olduğunu düşünmüyorum. Ayrıca ben pet vererek U G C'ye de vermiş olmuş olmadım biraz. Kafasını karıştırdım. Şu an üçüncü bölgede misin diye soruyor. Abi Süper Rebirth attığıma göre ikinci bölgedeyim şu an. Videoyu bölüyorum. Bu tarz videoların devamı ve çekilişlere katılmak için abone olmayı unutma. Sonunda geldim be Svox abicim. Caner. Bana pet veren arkadaş bu. Gerçekten çok teşekkür ediyorum. Gördüğünüz gibi toplanmışız. Kendi petlerimi de göstereyim. üçüncü bölgeye geçmenin rahatlığı hiçbir yerde yok. İşte şu Suvox. Suvox'a çok teşekkürlerimi iletiyorum. Kasılmak için pet istiyorsun ama takas isteğimi kabul etmiyorsun. Ben burada ne yapacağım? Hala zıplıyor mudur? Ben bir tane daha Süper Rebirth atmayı düşünmüyorum yani. Yeter artık. Abi adamsın diyor. Asıl sen adamsın. Asıl sen adamsın. Bu videoların devamını gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Yani bu videoda iki tane Süper Rebirth atmış bulunmaktayım. Dünya dörde geçebilirdim ancak atacağım size pet.
Ama oha ya! Oha!
Arkadaşlar rejoin yaptım. Umarım kimse çıkmaz oyundan. Arkadaşlar bir de petlerin etkisi Süper Rebirth'ı arttırıyor diyebilirim. Bir dakika bir dakika. bir milyon mu? bir milyon güç mü?
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
Bu çocuk beyinsiz doğdu.
Benim oğlum sakattır.
Cidden verecek misin bir milyonu? Kulaklıkla izliyorsanız sesi kısmayı unutmayın. Hadi hemen kıs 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 yoksa başlıyor. Verdi!
Ne oluyor lan?
Verdi! Adamsın! Adamsın! Niye gücü yüz otuz beş bine düştü abi? Al bu peti, al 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 al. Selam. Pet istiyor insandan. Ay inanamıyorum. Petleri nereden buluyor? Ayrıca bu petler zon beş peti ha. Ben de petler toplamaya çalışacağım ancak bana yirmi altı B veriyor. Hiç prestij yapmadım ayrıca. üç kişi vardı bakın. yüzde yetmişten yüzde kırka düştü. Fark ettiniz mi? Arkadaşlar az önce ne oldu? Herkes oyundan çıktı bir anda. Neyse bu videoluk bu kadar olsun. Evet arkadaşlar videonun sonuna geldik. Bu videodaki konuklarımız, konuklarımız, videodaki konuklarımızı görüyorsunuz. Videonun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenirsiniz. Videoyu beğenip kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Oy boy.